Demek olur. Bilinsin ki her bir nefis kendi sabit aynının gölgesi ve sabit aynı da bir ilahi ismin gölgesidir. Bundan dolayı nefis gölgenin gölgesi olur. Şimdi sabit ayn hangi ilahi ismin gölgesi ise o ismin hazinesinde gizli olan hükümler ve eserler bu varlık aleminde kendisinin gölgesi olan nefiste açığa çıkar. Çünkü gölge gölgenin sahibine tabidir. Örneğin yuvarlak bir şeyin gölgesi yuvarlak ve uzun bir şeyin gölgesi de uzun olur. Bu tabii bir haldir. Böyle olunca her bir nefse fücur ve takvadan ilham olunan şey, takvadan ve günahtan ilham olunan şey kendi hakikati olan sabit aynından ve ona da görünme yeri olduğu ismin hazinesinden gelir.
O da nefsin kabiliyetiyle alakalı.
Muhakkak tabii ki ayağını sabitesinden gelir diyor.
Ya. Tabii.
Takva mı gelecek, günah mı gelecek?
İki tarafa da meyilli.
Meyilli. Çünkü ikisini de e, almaya müsait halde yaratılmış.
Allah, Allah öyle ilham etti.
Şimdi ayağını sabitesi gereği hangisi ağır basıyorsa o gelecek o zaman. Ona meyledecek. Günaha, günaha meyleder veyahut da takvaya meyleder.
Evet.
Ve isimler ise isimlendirilenin aynı olduğundan bunların hepsi Hak Teâlâ tarafından gelir. Bazen bir nefsin hakikati saadet görünme yeri iken bu varlık aleminde çevresinin kendisine verdiği bir hal sebebiyle geçici olarak fücura meyleder. Günaha meyledebilir ama geçici olarak. Çünkü hakikatinde ayan-ı sabitesinden gelen saadet görünme yeri esas. Fakat görünme yeri olduğu ismin hükümleri ve eserleri üstün gelmekle ve kendisine takvayı ilham etmekle fücurdan takvaya döner. Ve aynı şekilde bunun aksi olarak bir nefsin hakikati şekavet görünme yeri iken, şaki ise hakikati yani ayan-ı sabitesi gereği bu varlık aleminde çevresinin zaman zaman olan tesirlerine uyarak kendisinden takva açığa çıkar. Fakat sonrasında görünme yeri olduğu ismin hükümlerinin ve eserlerinin üstün gelmesi ve kendisine fücuru ilham etmesiyle takvadan fücura meyleder.
Aslına dönüyor.
Aslına döner. Ve fücurun en küçüğü küçük günahlar ve ortası büyük günahlar ve en büyüğü küfürdür. Evet, fücurun en küçüğü küçük günahlar, ortası büyük günahlar, en büyüğü ise küfür. Ve takvanın en küçüğü farzları yerine getirmek. Takvanın en küçüğü farzları yerine getirmek. Ve ortası farzlarla beraber nafileleri yerine getirmek, takvanın ortası. Ve en büyüğü ise izafi vücudu hakiki vücutta fani kılmaktır. Tevhid meselesi işte.
Fena fillah.
Ta- tevhidi tam idrak etmek ve yaşamaktır. Ve işte bunun biz nefsi fücur ile değiştirme ve takva ile temizleme mahalli yaptık. Şimdi eğer nefis hevaya uyarsa fücur ile değiştirme gerçekleşir. Nefis hevaya uyarsa, o emir dedi ya, heva diye bir emir yarattı Allah-u Teala o vücutta. Kuvvetli dirayetli bir emir. Eğer ona uyarsa nefis ne oluyor? Fücur ile değiştirme gerçekleşir. Ve bu halde de o nefse kötülük ile emmare, yani emredici ismi verilir. Nefse emmare dediğimiz mertebe. Hevaya uyduğu zaman nefis, nefse emmare mertebesinde oluyor, yani kötülük emredici. Ve eğer akla uyarsa takva ile temizlenme gerçekleşir. Nefis hevaya uymaz da akla uyarsa bu sefer takva ile temizlenme gerçekleşir. Ve ona şeriat hükümlerince mutmainne ismini vermek geçerli olur. İşte mutmainne nefis dediğimiz, takvaya uyduğu zaman da mutmain olan nefis. Ve nefsin böyle kuvvetli ve kendisine itaat edilen iki emirin arasında olması, nefis iki emir arasında kaldı. Akıl, akla uyarsa mutmainne nefis olacak. Hevaya uyarsa nefsi emmareye düşmüş olacak. Emmare, emredici nefis. İki emir arasında olması Hak Teala Hazretlerinin latif olan hikmeti sebebiyledir. Burada latif bir hikmet var. Ve acayip bir sırdır. O sır da budur ki muhakkak Allah Teala Hazretleri bu halifeyi zahiren ve batinen kemal cinsinden bizim vasfettiğimiz şey üzere vücuda getirdi. Hem zahirde hem batında kemal üzere, kemale ulaşmaya e, meyilli bir halde vücuda getirdi. Nitekim ayeti kerimede Lokman yirmi ve sizin üzerinize zahiren ve batinen nimetlerini tamamladı buyurulmaktadır. Yani Hak Teala Hazretleri halifeyi hayat, ilim, sem, basar, ila ahir gibi manevi sıfatlarını taşımaya müsait olarak halk eyledi. Dedik ya biz o sıfatları emaneten taşıyıcıyız. Aynadaki yansıması gibi. Halifelik bu olmuş oluyor. Ki bunlar batın nimetlerdir. Ve aynı şekilde duyulur ve aza ve bunların eklerini ve gereçlerini kabule müsait olarak vücuda getirdi ki bunlar da zahir nimetlerdir. Ve bunların hepsi kemal cinsinden olan şeylerdir. Şimdi böyle ilahi manevi sıfatları taşıyıp kendisinin aslından gayrılık elbisesi ile açığa çıkan bu halife, aslından gayrılık elbisesiyle açığa çıkan halife. Ne dedik? Aslı neresiydi? Allahu Teala'nın buyurduğu işte nefahtü. Ben ruhumdan üfürdüm dediği yerden aslından ayrıldı.
Aslından ayrıldı, gayrılık elbisesiyle açığa çıktı bu halife, bu ruh. Kendi nefsinde kuvvet ve kudret göreceği ve bu görüş ile aslından perdeleneceği için, hakikatinden perdeleneceği için Hak Teala Hazretleri o halifeye işin aslında, Aziz Allah Celle Celaluhu, işin aslında kendi nefsinin fakir ve aslına muhtaç olduğunu ve kendisinde bulunan güç ve kuvvetin ancak yüce terbiyeci bulunan, terbiyecisi bulunan kendisinin seyyidi ve efendisi ile mevcut olduğunu bildirmeyi istedi. Acziyetini görsün istedi. Kendisinde emaneten bunun bulunduğunu bilmesini istedi. İşte bu maksat ile onun tasarruf edici olduğu cisim şehri içinde kendisine karşı ve muhalif olarak vücuda getirdi ki, bu hevayı vücuda getirdi ki ona yüklemiş olduğu tasarruf kudretinde ona muhalefet eder. Ne zaman ki halife olan ruh gördü ki nefsi çağırır, nefis ruhun hanımıydı. Öyle dedi ya, nefs ruhun hanımı. Ne zaman halife olan ruh gördü ki nefsi çağırır ve nefis onun davetine uymaz, emrini yerine getirmez, gelmez. Oysa ruha o nefis senin mülkündür denilmiş idi. Mülk sözünü dinlemiyor ama. Ruh nefsin kendi mülkü olmasıyla beraber davetine uymadığına hayret edip yardımcısına dedi ki, bu nefis benim mülküm olduğu ve kendisini davet ettiğim halde niçin uymuyor? Akla diyor. Yardımcısı olan veziri akla diyor ki bu benim mülküm ama bana uymuyor davetime. Neden? Bu uymasını engelleyen sebep nedir? O soruya cevaben akıl ruha dedi ki, ey kerim olan efendi. Akıl ruha diyor. Ey kerim olan efendim. Aklın efendisi ruh. Çünkü ruh halife olup kendisini halife kılanın aynıdır. Bu cihetten efendi diye hitap ediyor. Bundan dolayı kerem sıfatını da taşıyıcıdır. Akıl bu sebeple ona kerim diye hitap etti ve vücut mülkünün tasarruf edicisi olduğundan efendi diye hitap etti. Ey kerim olan efendi! Senin karşında bir emir vardır ki, bu vücut ülkesinde halifeye diyor şimdi, senin karşında bir emir var, kuvvetli bir emir. Kuvvetlidir ve kendisine itaat edilendir. Ve erişilmesi güçtür. Ve nail olduğu şeyler pek büyüktür. Mahiyetinde askerleri de kuvvetli, kuvveti de yerinde, çok güçlü bu emir. İşte bu heva. Ve o emire heva denir. Verişlerini ve ihsanını duyulara, duyulara gösterir ve hemen verir. Evet, şeyin, hevanın bir özelliği duyulara hemen vereceği ihsanını hemen yapıverir. E, duyular da hemen alacağını alınca bu sefer zevkleniyor tabi. Ona meylediyor.
Senin verişlerin gibi duyulardan gizli ve ahiret alemi için sonraya bırakılmış değildir. Evet, ruhun verişleri, halifenin verişleri ahirete bıraktı. Çünkü bunun mükafatını ahirette biz göreceğiz.
Dünyalık değil. Dünyalık değil.
Tabi. Senin verişlerin gibi diyor, duyulardan gizli ve ahiret alemi için sonraya bırakılmış değildir.
Ne güzel.
Ve o emir nefse yardımcısı olan şehveti gönderdi. Hevanın yardımcısı da şehvet. Onun nasıl ki ruhun e, veziri akıl ise hevanın da orada veziri de şey olmuş oluyor, şehvet. Ve onun önüne bu hemen olan algılanabilir lezzetlerin türlüsünü yaydı. Ve nefsin bu lezzetler ve hazlar içinden beğendikleri şeyleri pek az ve pek yakın bir zaman içinde acele ona verdi. Nefs neyi isterse hemen anında şehvet, heva isteklerini karşılayıveriyor, veriyor. Nefis de böyle isteklerini çabuk veren heva emirinin davetine uydu. Ve ona teslim oldu. Ve onun kahrı altına girdi. Ve cisim şehri içindeki orduların ve tabilerin köyleri ve kasabaları ona tabi oldu. Ve memleket erbabından senin için ancak senin hakikatlerin ile tahakkuk etmiş ve sana tahsis edilmiş olan devlet erbabın, yani kemali sıfatlar kaldı. Yani sana bağlı olanlar ancak kaldı. Ve işte o heva emiri senin köşkün olan kalbin önüne kadar geldi. Bütün istila ede ede o toprakları ilerliyor. Nereye kadar geldi? Halifenin köşkü olan kalbin önüne kadar geldi. Çünkü halifenin köşkü neresiydi? Halife kalbe oturmuştu. Kalbe kadar geldi. Onu tahrip edecek ve seni mülkünden çıkaracak. Kalbi de tahrip ederek seni de o mülkünden çıkaracak. Tahttan atacak, indirecek, kendisi oturacak tahta diyor.
Yani oraya kadar işliyor yani.
İşliyor, kalbe kadar geliyor. Ve senin tahtını kuşattı. Helak olmadan önce çabuk onu def etmenin çaresine bak dedi akıl. Kitabın yazarı Cenab-ı Şeyh Ekber buyururlar ki, gayrılık elbisesiyle sonradan olmuş olan ruh, yardımcısı olan akıldan bunları dinledikten sonra kendisinin kadim aslı olan Allah Subhanehu ve Teala Hazretlerine şikayete döndü. Evet, durum vahim.
En son Allah'a yani.
Kalp, kalp e, köşküne kadar, oturduğu köşke kadar istila edip geliyor. Heva nefisle bir oldu. Padişahın hanımıyla beraber istila etti bütün vücut ülkesini ve kuşatma altında ve bu sefer Döndü Allahu Teala'ya, şikayete döndü.
Kuşatma var.
İşte bu şikayeti sebebiyle, işte bu şikayeti sebebiyle ruhun nefsinde ayrı ve bağımsız olmayıp, bakın buraya dikkatinizi çekelim. Şimdi bu şikayete dönmekle birlikte o halife bir şey, bir hakikati idrak ediyor. Bu şikayeti sebebiyle ruhun nefsinde ayrı ve bağımsız olmayıp aslına ihtiyacı ve aczi ve zilleti ve aslı indinde ubudiyeti, yani kulluğu tahakkuk etti.
Eyvallah.
Evet, kendi gayrı, gayrılığını anladı. Evet, bir asıldan gelmekte ama kendi acziyetini anladı. Ben her ne kadar o aslın aynada zuhuru görünmesiysem dahi, o asıldan ayrılsam dahi ben acziyet içerisindeyim şu an dedi ve ben kulum dedi. Her ne kadar o vasıflarla vasıflansam da işte bunu anladı, idrak etti.
Garip kaldı.
Çünkü o vasıflar e, ancak Allah'a mahsustur. Bir kulda gözükmesi, ben hani halife yaratacağım buyuruyor ya Allahu Teala, kulda gözüken bütün bu vasıflar bize emaneten verilen vasıflardır. Bu cihetten biz halifeyiz.
Gölge.
Asliyetten yok bu vasıflar bizde, emaneten.
Gölge, gölgeyle as
Gölgede tabi, aynada yansıması gibi veya gölgesi gibi. İşte bu sefer bunu anladı. Ruh yani halife bu hakikati anladı. He dedi, benim bu bütün sahip olduğum bu vasıflar, Allahu Teala'nın bana vermiş olduğu vasıflar bende emaneten bulunan bir gölge.
İğreti.
Gölge mahiyetinde bunu anladı. Allah bunu anlamasını istiyor zaten kulunun. Anlasın diye de işte ona hevayı musallat ediyor, şehveti musallat ediyor. Kul onlarla mücadele edecek ki bunu anlayacak. Ve hakkın samet oluşu ve ruhun muhtaç oluşu ve hakkın kudreti ve ruhun aczi ve hakkın izzeti ve ruhun zilleti ve hakkın efendiliği ve ruhun kulluğu bir diğerinden ayrıldı ve tahakkuk etti. İşte bunu idrak etti artık kul.
Kulluğunu müşahede etti.
Ve neticede ruh kendi değerini ve derecesini bildi. Ve ilahi istek de ancak bu idi. İşte Allah'ın muradı da zaten bu idi. Kul bunu bilsin. Evet, ben seni halife kıldım ama sende bulunan bütün vasıflar sana verilmiş emanetlerdir. Gölgedir, zıldır. Bunu bil dedi Allahu Teala. Ve kul bunu bildi. Bunun delili his aleminde de açıkça gözükmektedir. Çünkü insan bütün ömründe türlü rahat ve nimet içinde yaşasa, başı dahi ağrımasa, hiçbir hastalığa yakalanmasa, bütün ömrü boyunca nimet içerisinde yaşasa, asla münime ve yani nimetleri verene şükretmek hatırına gelmez. Nemrut'un da böyle bir hadisesi vardı. Sa- ömrü boyunca sağlıklı yaşamıştı, hatırlayın. Hiç hastalanmamıştı. İşte onun için de nimetleri verene hiç şükreder hale geçmedi.
Çünkü bu nimetlerin değerini bilmez. Şimdi hastalığı bilmeyen, baş ağrısı çekmeyen, diş ağrısı çekmeyen, vücut kırgınlığı çekmeyen bu nimetin, sağlığın kıymetini bilir mi? Bilmez. Biz hastalandıktan sonra ondan sonra anlıyoruz değil mi sağlığı? Çünkü zıttıyla kaim her şey.
En ufak bir noksanlıkta da feryat figan oluyor bu sefer.
Tabii hastalığımızı anladığımız zaman acizliğimiz ortaya çıkıyor. O zaman ya Rabbi hemen dönüyoruz Allah'a. Ya Rabbi bana şifa ver, işte beni iyileştir, şu sıkıntımı gider. Ama neşemiz, keyfimiz yerinde, her şeyimiz tıkırında, ihtiyacımız yok. Paramız pulumuz yerinde, ticaretimiz yerinde. O zaman Allah hatırlanmıyor bile kimileri için. Çünkü her şey yerinde, tıkırında gidiyor yani. Ama bir işleri bozulmaya başlayınca hemen Allah'ı hatırlamaya başlıyor. Ya işler bozulmaya başladı, ne yapsam acaba ya? İşte sadaka dağıtayım, kurban keseyim, şöyle yapayım, zekatı işte şöyle vereyim. Kimileri böyle yapıyor ama sağlığındayken ne kadar yontarım hesabında mesela. Evet, çünkü bu nimetlerin değerini bilmez sağlıktayken. Ancak bunların zıttı olan elem ve azaba düştüğü zaman rahat ve nimetin değerini ve kıymetini bilir. Nitekim cefayı çekmeyen aşık safanın değerini bilmez demişlerdir. Ömrü boyunca hiç hastalık çekmemiş olan kimse sıhhatin değerini bilmez. Hastalık gelince sıhhatin geri gelmesine hasret çeker. Çünkü eşya zıttıyla belli olur. Bundan dolayı insan nimetlere dalmış iken kendisine zorluk gelince mün'imin değerini bilip ona şükreder.